İyi günler arkadaşlar. Yatırım serisi videolarımıza hoş geldiniz. Uzunca bir tatilden sonra piyasalara yeniden döndük. Bizler de ilk videomuzu, tatil sonrası ilk videomuzu piyasaların şöyle bir genel değerlendirmesini yapmak için başlıyoruz. Her zaman olduğu gibi önce dolar endeksine bakıyoruz. Birazdan 10 yıllıkları da inceleyeceğiz. Her ikisi arasında genelde belli bir benzerlik olmasına rağmen uzunca bir süredir ilk kez ayrışmış vaziyetteler. Dolar endeksi yükselmeye devam ederken 10 yıllıklarda bir düşüş eğilimi görüyoruz. Bu ayrışma da enflasyon verileriyle Merkez Bankası'nın açıklaması arasındaki çelişkiden kaynaklanıyor arkadaşlar. Dolar endeksi yükselirken 10 yıllıklar düşüyor. Çünkü Amerika'daki enflasyon verileri aslında son derece iyi vaziyette, enflasyonun durduğunu, hatta ikili seviyelere kadar çekildiğini gösteriyor bize. Bu da 10 yıllıklara direkt yansıyor. Fakat bu arada Merkez Bankası şahin duruşunu devam ettiriyor. Powell'ın açıklamaları ve diğer FED üyelerinin açıklamalarına baktığınız zaman piyasanın belli bir süre daha dizginlenmesi gerektiği söyleniyor. Dolayısıyla da bu da dolar endeksine yansıyor. Bu çelişkili durumda peki biz hangisini dikkate alacağız? Bana göre 10 yıllıklar piyasanın nabzını çok daha iyi tutan, direkt alım satımı etkilediği için piyasaların nabzını bize çok daha net bir şekilde belirtiyor. DXY ise direkt hükümetin politikalarına yansıttığı için, hükümetin yönlendirmesiyle şekillendiği için arada bir farklılık oluyor. Biz her zaman olduğu gibi piyasaları dikkate alacağız. Dolar endeksine baktığınız zaman yükseliş trendi devam ediyor. Bu trendin üzerinde hem Bollinger Band'da hem RSI'da daha önü açık, belli bir süre daha yükselmeye devam edecekmiş gibi duruyor arkadaşlar deyip hemen bir de 10 yıllıkların grafiğine şöyle bir bakalım. Az önce söylediğim gibi dolar endeksinin tersine bir düşüş trendi içinde, RSI'da da 50 noktasının altında. Bu piyasalara bir süre daha olumlu yansıyacağı yönde, hatta düşme ihtimali, biraz daha düşme ihtimali çok daha yüksek buradan gördüğünüz gibi. Faizlerdeki bu düşüşün en büyük etkisini emtialarda göreceğiz. İsterseniz hemen altın grafiğine bakalım. Ons altın grafiği ne durumda?
Evet, burada da net bir şekilde görüyoruz. Şu anda Bollinger Bandı'ndaki orta noktayı da geçmiş. Bollinger Bandı'nın üst noktasına doğru gidiyor. Altın uzunca bir süredir burada da görmüş olduğunuz gibi yatay bir bantın içinde zikzak hareketini devam ettiriyor. Bu süreç belli bir süre daha devam edecek gibi gözüküyor. Tıpkı burada görmüş olduğunuz gibi bu yatay bantın uzunluğu size bir fikir verecektir. Bu yatay bant burada da aynı şekilde devam ederse altından şu anda çok fazla bir beklentimiz olacak gibi durmuyor. Burada da RSI'nin 50 noktasının üzerine, yani kararsız bölgeye çıkmış bir vaziyette. Yaklaşık 16 Nisan'dan beri bu şekildeki hareketlerine, zikzak hareketine devam eden bir enstrümanla karşı karşıyayız. Bu da bize 16 Nisan'dan itibaren altın çok ciddi getirilerin getirmediğini ve bu yatay bant devam ettiği sürece de bu getirisiz dönemin belli bir süre daha devam edeceğini gösteriyor. Ama RSI grafiğine baktığımız zaman artık burada bir doygunluk olduğunu, biraz daha aşağıya inerse çok daha rahat bir nefes alacağı kanaatini oluşturuyor bizde. Düşüp bir alım fırsatı vermesini hepimiz dört gözle bekliyoruz ki bence o alım fırsatı da verilecek gibi. Bollinger Band da gittikçe daralmaya başlayan bir atmosfer içinde. Bu daralma bize neyi gösteriyor? Bakın daha önceki hareketlerinde de Bollinger Band iyice daraldıktan sonra bir yöne doğru bir patlama göstermiş. Bu aşağı yönlü de olabilir, yukarı yönlü de olabilir. Burada yukarı yönlü bir patlama gösterdikten sonra da ciddi bir getiri dönemine girmiş ve ondan sonra tekrar yatay bir süreci devam ettirmiş. Şimdi bu daralmadan sonra şayet kırılma aşağı yönlü olursa çok da güzel bir fırsat vereceği kanaatindeyim. İsterseniz bunun gelecek vizyonuna bir bakalım. Haftalık grafiği açıp haftalık grafikte bir değerlendirme yapmaya çalışalım. Evet, haftalık grafikte de gördüğünüz gibi aşırı alım bölgesinde burayı aşağı doğru kıracağı gibi gözüküyor. Şu anda da ortalamanın üzerinde Bollinger Band'ın üst yarım kısmında hareket eden bir altınla karşı karşıyayız. Şayet haftalıkta bir alım fırsatı verilirse altında bize ciddi kazançlar getirecek gibi. Ama fiyatların aşağı mı ya da yukarı mı doğru hareket edeceğini bilmemiz mümkün değil. Bizim için önemli olan RSI'deki görüntü. Bu görüntüde şu anda alım satım yapmanın çok doğru olmayacağını anlıyoruz.
Gümüşe bakalım, gümüşte durum nedir? Gümüş evet bugün eksi yönde bir hareket ediyor. Dün oldukça güzel bir yükseliş göstermişti ve orta noktayı geçmişti. Her zaman söylediğimiz gibi teknik analizde önündeki dirençleri geçtikten sonra buraya bir geri dönüş yapıp destek alması lazım. Şayet tutunabilirse üst yarım kürede diyelim bu yükseliş devam edecektir. Ama tutunamazsa bir önceki durum gibi 50 noktasının altına inecektir. Şu anda bu yükseliş trendinde ısrar ediyor. Oldukça dirençli bir altın ve gümüş grafiği izliyoruz. Düşmemek için kendini çok fazla zorluyor. Bunun da en büyük sebeplerinden bir tanesi yatırımcılarla piyasayı şekillendiren, yöneten hükümetler arasındaki görüş ayrılığından kaynaklanıyor diye düşünüyorum. Bu çelişkili durumlar emtiaya da yansımış durumda ve bir türlü emtia kararını veremedi. Yükselecek mi, düşecek mi diye, ama biz yine yorumları bir kenara bırakarak RSI grafiğine ne dediğine bakıyoruz. Bize RSI şu anda hareket etmememiz gerektiğini söylüyor. Arkasından petrole gelelim. Petrol alım fırsatı verdikten sonra oldukça güzel bir yükseliş gösterdi. Şu anda önü de oldukça açık. Hem RSI'da hem de RSI grafiğinde hem de Bollinger Band'da bu yükselişin devam edeceği görüşümüzü destekleyen bir grafik var arkadaşlar. Peki alım fırsatı verdikten sonra ne zaman vermişti? 4 Haziran tarihinde vermişti. O tarihten bu yana yaklaşık %11.39 gibi bir artış gösterdi ki bu kadar kısa süre için oldukça verimli bir yükseliş bu. İnşallah bu alım fırsatını değerlendirmişsinizdir. Buradaki güzel kazancı kârhanenize yazabilmeyi başarabilmişsinizdir deyip Amerikan piyasalarına geçiyoruz ve önce Dow Jones'a bakıyoruz. Sanayi endeksini temsil eden bu endeks, Dow Jones endeksi de şu anda dünkü güzel yükselişinden sonra RSI'da orta noktayı geçmiş ve üstlere doğru gidiyor. Tabii bunun bir teyit dönemi olacaktır. Bir geri dönüş yapıp bu orta noktadan tekrar teyit alıp yönüne karar verecektir. Şu anda kararsız bölgeye girmiş durumda. Düşüş trendini de, RSI'deki düşüş trendini de kırmış gibi gözüküyor. Burada tutunmayı başarırsa bu yükseliş devam edecektir. Şimdi Amerika'daki diğer iki güçlü endekse bakıyoruz. Bu iki güçlü endeks Dow Jones'a göre farklılık gösteriyor. Orada da bir ayrışma oldu. Hepimizin şahit olduğu gibi bu üç endeks aslında aynı yönde beraber hareket eden endekslerdi. Ama Merkez Bankası'nın son kararından sonra dediğim gibi bu piyasalarda da bir ayrışma söz konusu. Şu anda Dow Jones'un önü açık deyip teknoloji endeksine yani Nasdaq'a bakıyoruz. Evet, Nasdaq Dow Jones'un tam tersine dün güzel bir düşüş gösterdi. Bu da Bollinger Band'da zaten bize sinyalini vermişti. Balon patlamış vaziyetteydi ve hemen arkasından sessiz bir seans geçirdikten sonra dün de düşüş olayına başladı. RSI'da zaten aşırı alım bölgesinde, buradan aşağı doğru da kafasını çevirmiş vaziyette. Bir süre daha inip nefes alacaktır diye tahmin ediyoruz. Ama bu grafiğin geçmişine baktığınız zaman bu üstlerde oldukça uzun süre vakit geçiren bir endeks yapısına sahip. Bu demektir ki buradan da kolay kolay inmeyecektir. Grafiklerde biraz nefes aldıktan sonra bu yatay seyrine ya da hafif yükselişine devam edecekmiş gibi duruyor. Bakın RSI sistemimizin ne kadar güzel çalıştığına, burada da alım fırsatı 30 noktasına geldiği zaman 19 Nisan'mış. 19 Nisan'dan sonra ne kadar güzel bir yükseliş göstermiş, soluksuz bir şekilde çıkmıştı diyebiliriz ona. Şu anda burada biraz vakit geçirmesi de son derece normal. Evet, şu anda Amerika piyasasının en güçlü 500 firmasının grafiği olan S&P 500'e bakıyoruz. Nasdaq'la birebir aynı şekli gösteriyor. Tarihi zirvelerinde o da dünkü seansta düşüşle kapattı. Ama dediğim gibi grafik başına çevirmiş olsa da şu anda aşırı alım bölgesinde, buraları ciddi şekilde test edecektir diye de düşünüyoruz. S&P 500'de de burada epey bir süre kalacağını geçmişteki hareketlerine bakarak da görebiliriz. O yüzden kar realizasyonlarını yaparken son derece dikkatli olmanızda fayda var. Aceleci davranmanın çok fazla bir anlamı yok. Buradaki seyrine bakalım. Ondan sonra kar realizasyonlarını gerçekleştirmeye başlarız arkadaşlar deyip Avrupa piyasasına hareket ediyoruz. Avrupa piyasasında evet şurada 14 Haziran gibi bir alım fırsatı vermişti. Burada Bollinger Band'ı deldikten sonra da pozitif olarak yukarıya doğru hareket etti. Dün de Genel küresel harekete uyarak bir kayıpla kapattı. Fakat önü hala açık, bu yükseliş devam edebilir. Şu anda önündeki tek engel RSI'daki 50 noktası. Burayı bir direnç olarak görecektir. Eğer bu direnci kırıp devam ederse bu yükseliş trendi tekrar başlamış olacak arkadaşlar. Burada güzel kazançlar var gibi gözüküyor. Bu alım fırsatını değerlendirdiyseniz şayet Avrupa piyasalarında bir miktar daha bu pozitif durum devam edecekmiş gibi duruyor. Hemen arkasından Bitcoin'e bakalım. Bitcoin'de durum nedir? Bitcoin'de uzunca bir süredir yatay bir bant içinde 73.800 ile burada da gördüğünüz gibi 58.500 arasındaki bir bantta hareket eden bir grafikle karşı karşıyayız ve 12 Mart'tan beri de bu durum süre geliyor arkadaşlar. 12 Mart'tan beri Bitcoin'de bir kazanç elde etmek söz konusu olmadı. Buradaki grafikte de gördüğünüz gibi yatay bir seyirde. Ben Bitcoin'in biraz daha aşağılara ineceğini görüyorum. Grafikler bana bunu gösteriyor. Hem Bollinger Band'da önü açık hem de RSI grafiğinde aşağı doğru hareketini devam ettiriyor. Şu anda bir alım fırsatı vermiş durumda. Artık Bitcoin için kademeli alım vaktinin geldiğini çok net olarak söyleyebiliriz. Buralardan ilk parti alımları yapmakta fayda var arkadaşlar. Bu belki belli bir süre daha 30 noktasına, belki de 30'un altına da inebilir. Sonra üzülmemek adına kademeli alımları yapmamızda fayda var. Buradan da bir dönüş olayı gerçekleşebilir. Bir önceki alım fırsatı 1 Mayıs tarihinde gördüğünüz gibi RSI buralarda 33,5'lardan dönmüş vaziyette. Şu anda 37'ler 36'lar civarında bir grafik gösteriyor bize. Alım fırsatının vermiş olması bizim için bir avantaj. Durgun giden piyasalar için paramızı yönlendirebileceğimiz, aktarabileceğimiz alanlardan bir tanesi. Kademeli alıma başlarsanız şayet belki bir süre daha inecektir. Burada ortalamanızı düşürmeniz için de güzel bir fırsat. Ama dediğim gibi fiyatların ne yöne hareket edeceğini kimse bilemediği için buradan döndüğü takdirde de alım yapmış olduğunuz miktarlar size güzel kazançlar bırakacaktır. Eğer şuradaki alım fırsatı gibi bir trend yakalayabilirsek oldukça güzel kazançlar verecektir ama benim tahminim şu dip noktaları zorlayabilir. Burası da 58.675 gibi bir rakamı gösteriyor bize. Buralar çok güzel bir alım fırsatı olabilir ama dediğim gibi hiçbir garantisi yok. Önündeki ilk noktalardan bir tanesi 62.185'ler. Burası çok güçlü bir destek noktası gibi duruyor. Buraya kadar da inip buradan da dönebilir. Bunun kararını artık yatırım açısından sizlerin vermesi çok daha doğru olacaktır deyip bizim borsamıza geçiyoruz. Bildiğiniz gibi ben İstanbul borsasını dolar bazlı takip ediyorum ve son zamanlarda da oldukça güzel bir yükseliş trendi içinde. Bu da oldukça pozitif, yatırımcıya pozitif imkanlar veriyor. Bunu bakın şuralarda çok güzel bir alım fırsatı vermiş 18 Mayıs'larda. Buradan itibaren toplayan arkadaşlarımız oldukça güzel bir kazanç elde ettiler zaten. Şurada da ufak bir fırsat verdi 38.27'ler gibi. Burası da değerlendirilebilirdi. Orta noktayı geçti artık Bollinger Band'da ve bugün sanki oradan bir teyit almak ister gibi geri dönüş yapabilir. Bu çok son derece normaldir. 326'lardan bugünkü kapanış 324'ler 323'lere kadar gerileyebilir. Bunu teyit amaçlı düşünebilirsiniz. Buradan destek alıp tekrar yükselişine devam etme imkanı var. Şu anda kararsız bölgede, dediğim gibi buralar tehlikeli bölgeler. Buralarda alım satım yapmıyoruz. Şayet bu fırsatı kaçırdıysanız tekrar yeni fırsat vermesini beklemekte fayda var. Ama gözüken o ki bu yükseliş belli bir süre daha devam edecektir. Ta ki 339-340 dolarlara kadar rahat bir çıkış imkanı var önünde. Ondan sonrasını da tekrar değerlendiririz arkadaşlar. Şimdi bir de TL bazlısına bakalım. Enteresan bir şey var mı yok mu? Ona göre de videomuzu sonlandıralım. Evet, burada da dolar artışından dolayı grafiği daha üst noktalarda, dolar bildiğiniz gibi 2-3 gündür güzel bir yükseliş gösteriyor. Şu anda müdahale edilmiyormuş gibi ama piyasalar şu anda son derece sığ. Bu rakamlar bizi aldatmasın. Burada gaplı bir açılışı var. Bunu kapatması mümkün arkadaşlar. Burada 3-4 gün önce, yani tatilden önce gaplı bir yükselişle açılış yapmıştı. Bu noktalara tekrar dönebilir. Şu anda 10.737'ler noktasında. Dediğim gibi önü açık, hem Bollinger Band'da hem de RSI'da yükselmeye devam edecek. Herhangi bir olumsuzluk da gözükmüyor. Burada dikkat etmeniz gereken tek konu endeks bazında yapacağınız yatırımlar. Çünkü borsa bu yükselişinde bile bütün hisselere bu yükselişi yansıtamıyor maalesef. Bir takım hisseler çok daha hızlı giderken bazı hisseler bu yükselişten payını alamıyor. O yüzden de gerek hisse seçimi gerekse endeks seçimi önem kazanıyor. Endekslere bir sonraki videomuzda değineceğiz. Orada endekslerin durumuna göre fırsat veren endeksler hangileriymiş onlara bir göz atacağız. Evet, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Ben şeyle ilgili, BEKAP Akademi ile ilgili de bir duyuru yapmak istiyorum. Yönetim kadromuzu oluşturduk. İlk toplantımızı yaptık ve önümüzdeki hafta eğitime başlayacakmış gibi bir hazırlık sürecine girdik. Tarihler henüz daha tam netleşmedi. Seçim kursiyerlerin seçimini yapacak arkadaşlarımız şu anda bir kriter hazırlıyorlar. O kriterler hazırlandığı zaman ben buradan başvuruların nasıl yapılacağı konusunda bir duyuruda bulunacağım. Ona göre kriterlere uyan arkadaşlarımız başvurularını yapabilirler ve önümüzdeki haftada bir aksilik olmazsa eğitim sürecine başlarız diye düşünüyorum. Sizi tekrar buradan bu konuyla ilgili bilgilendireceğim. Evet, beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı, sıhhatli, huzurla kalın. Bol kazançlar arkadaşlar.